Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Samsung Galaxy S yirmi üç ile ilgili birçok içerik ürettik. İncelemesini yaptık, S yirmi iki Ultra ile karşılaştırmasını yaptık. Bu videomuzda da S yirmi iki Ultra ile kamera karşılaştırmasını yapacağız. S yirmi üç Ultra Samsung'un kamera açısından çıktığı en üst nokta, Android'in de en gelişmiş kamera performanslarını sergileyen telefonlarından biri. Aynı cümleyi geçen yıl kuruyor olsaydım S yirmi iki Ultra için kuracaktım arkadaşlar. Şu an o cihazı bir yıldır Koray kullanıyor. Eğer merak edenleriniz varsa Koray'ın videosuna da göz atabilirsiniz. Lafı uzatmadan direkt iki telefonda kameralarına odaklanalım. Gördüğünüz gibi iki telefonda arka tarafta aynı kamera sayısına sahip. Ana kamera, ultra geniş açı kamera, telefoto kamera ve süper telefoto kamera, bir diğer adıyla periskop telefoto kamera. Teknik verilerde tek farkın ana kamerada olduğunu görüyoruz. S yirmi iki Ultra yüz sekiz megapiksel, S yirmi üç Ultra ise iki yüz megapiksel. Bu aslında tamamen sensör farkı arkadaşlar. İki telefonda da farklı sensörler kullanılıyor. İki sensör de Samsung'a ait. Sensörlerin de teknik verilerine baktığımızda aslında megapiksel dışında yine özellik olarak bir fark olduğunu pek görmüyoruz. Çok ufak farklar var. Sensörün dışında fark olarak S yirmi üç Ultra sekiz K'da otuz kareyi destekliyor ve ana kameranın lensi f bir nokta sekizden f bir nokta yediye indirilmiş. Yani çok ufak nüanslar var arada. Peki pratikteki farklar neler? Telefonu cebimizden çıkarıp direkt kamerayı açtığımızda gözümüze ne gibi bir fark gözüküyor? Bunları göstermek için direkt günlük hayattan örnekler çektik. Gelin isterseniz direkt ana kamerayla başlayalım. Kamerayı açıp direkt fotoğraf çektiğimizde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Fotoğraflar iki telefonda da on iki megapiksel. Eee S yirmi iki Ultra yüz sekiz megapikselde, S yirmi üç Ultra iki yüz megapikselde neden böyle oldu? on iki megapiksel iki telefonunda varsayılan fotoğraf çözünürlüğü. Eğer maksimum megapikselde çekim yapmak istiyorsak kameranın üst kısmında dokuz on altı yazan bölümden iki yüz megapikseli seçmemiz gerekiyor. S yirmi iki Ultra'da da aynı şekilde yüz sekiz megapikseli seçiyoruz. Her seferinde bu ayarlamayla uğraşmamak için de ayarlarda korunacak ayarlar kısmında yüksek fotoğraf çözünürlüklerini açıyoruz. Böylece telefon iki yüz megapikselde ayarlı kalıyor. Fotoğraflara baktığımızda S yirmi üç Ultra'nın çözünürlüğe ek olarak renk işlemesini de geliştirdiğini söyleyebiliriz ama tek başına baktığımızda S yirmi iki Ultra kötü mü? Hayır değil. Sadece S yirmi üç Ultra'nın bir tık gerisinde kalıyor, o kadar. Renk işleme konusundaki farklılığı iç mekanda çekilmiş örneğimizde de görüyoruz. S yirmi üç Ultra özellikle cilt tonlarını daha iyi işliyor. Onun dışında kadrajın pozlanması, yani ışığın ölçümlenmesi konusunda iki telefon da iyi iş çıkarıyor. Ana kamerayı özetleyecek olursak S yirmi üç Ultra'nın öne çıktığı şey yapay zeka ile renkleri daha iyi işlemek ve iki yüze yükselen megapiksel değerini baz aldığımızda bunu yüz sekiz megapiksellik S yirmi iki Ultra'dan daha iyi yapmak. Yapay zekadaki bu geliştirme asıl etkisini portre çekimlerinde gösteriyor arkadaşlar. Işığı arkanıza aldığınızda iki telefonda iyi iş çıkarıyor. Hatta S yirmi iki Ultra arka planı daha çok blurluyor. Ama gölgede olduğumuzda S yirmi üç Ultra'nın renkleri daha iyi işlediğini görüyoruz.
S yirmi iki Ultra gölgede daha sönük bir sonuç veriyor. Yani yapay zeka etkisini burada gösteriyor. Blurlama konusundaki farkı da iç mekanda ve düşük ışıkta daha iyi görüyoruz. Gördüğünüz gibi S yirmi iki Ultra gözlüğün bir kısmını iyi blurlayamazken S yirmi üç Ultra burada daha iyi bir modelleme yapıyor. Bu durum düşük ışıkta daha da çok hissediliyor. S yirmi iki Ultra objeyi netlemekte zorlanırken S yirmi üç Ultra bunu daha kolay yapıyor ve daha net bir sonuç sunuyor. Yani özetle portrede iyi bir yol kat edilmiş. Ana kameradaki temel farklar bunlardı arkadaşlar. Diğer kameralarda ise teknik veriler aslında birebir aynı ama pratikte ne farkları var? Ultra geniş açıyla devam edelim. İki kamerada on iki megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığında ultra geniş açı kameraya sahip. Sensör belki değişmiş olabilir, onun hakkında elimizde veri yok ama örneklere baktığımızda tıpkı ana kamerada olduğu gibi ultra genişte de yapay zeka geliştirmesinin fark yarattığını söyleyebiliriz. Fotoğraftaki İzmo yazısında ve üstündeki yapraklarda bariz bir netleştirme olduğunu görüyoruz. Nesnelerin uzaklığı aynı olsa lens ikisini de netlemiş derdik. Ama aralarında mesafe olduğu için iki objenin de net olması yapay zekanın işi. Diğer örneğimizde bu sefer H D R farkını görüyoruz. Bu fotoğrafı çekerken bilerek sol köşedeki ışık hüzmesini umursamadım. Onu işlemesi de farkı görmemiz için önemli. S yirmi üç Ultra gölgeler ve açık alanları daha iyi ölçümlerken S yirmi iki Ultra bu alanlardaki geçişi sağlamada geride kalıyor. Sol üstteki ışık hüzmesinde ise iki telefon da bence başarılı değil. Fotoğraf çekerken buna dikkat etmek gerekiyor. Bu tür hüzmelerden kaçmak gerekiyor. Tıpkı ultra genişte olduğu gibi telefoto kamerada da teknik veriler aynı arkadaşlar. İki telefonda on megapiksellik çözünürlüğe ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip, veriler aynı ama keskinlik açısından aralarında fark olduğunu görüyoruz. S yirmi üç Ultra keskinlik bakımından S yirmi iki Ultra'dan gelişmiş. Ama biraz daha ters ışıkta kalan şu fotoğrafta S yirmi iki Ultra'nın cilt tonunu daha iyi işlediğini görüyoruz. S yirmi üç Ultra bu fotoğraf özelinde her ne kadar daha iyi bir H D R çekmiş olsa da cildi iyi işleyememiş. Işık koşullarının daha dengeli olduğu bu fotoğrafta ise aradaki farkın daha da düştüğünü görüyoruz. İki telefon birbirine yakın bir performans sunuyor. Süper telefotoda da yine iki kamerada on megapiksel f dört nokta dokuz ve aradaki renk işlemesi farkı dışında aynı sonucu veriyorlar. Bir de yüz x zoom'u deneyelim. Normalde ay fotoğrafı çekelim diyorduk ama bu dönemde dolunaya denk gelemedik arkadaşlar. Neyse biz normal fotoğraf çekelim. Aslında iki yüz megapikselin esprisini ciddi anlamda gördüğümüz tek fotoğraf bu. Megapiksel farkını yazan şeylerin okunabilirliğinden bunu anlıyoruz. S yirmi üç Ultra'da yazılar çok daha okunabilir durumda. Şimdi yavaştan arka kameradan ön kameraya doğru geçelim. Arka kameradaki veriler aşağı yukarı birbirine benziyordu ana kamera hariç ama ön tarafta bariz bir değişiklik var. O da S yirmi iki Ultra'daki kırk megapiksellik ön kamera S yirmi üç Ultra'da on iki megapiksele düşürüldü. Megapiksel düşüşü sanki bir kalite düşüşüne sebep olacakmış gibi anlaşılabilir arkadaşlar ama bu durum öyle değil. Aradaki megapiksel farkını Samsung yapay zeka ile tamamlıyor. Ve aynı zamanda bu benim kişisel yorumum, bu durum bence megapiksel rekabetinin abartılı bir şey olduğunun da bir kanıtı. Samsung S yirmi üç Ultra'da megapikselden ziyade sensöre ve yapay zekaya odaklanmış ve iki telefonda aşağı yukarı benzer sonuçları veriyor. Portrede de durum benzer. Cilt tonu konusunda fark var tabii ama iki telefonda benzer sonuçlar veriyor. Hatta videoda da durum çok benzer. Şu anda gördüğümüz örnekte iki kamerada benzer video performansı sunuyor.
Bir tek netleme konusunda S yirmi iki Ultra netliğini korurken S yirmi üç Ultra iki yerde netlik kaybediyor. Bu istisnai bir durum mu yoksa genel bir netleme takibi sorunu mu var? Bunu uzun kullanımda değerlendirmek daha doğru olacaktır. Arka kameraların video kalitesinde de açıkçası ben çok büyük bir fark görmedim arkadaşlar. Fotoğrafta anlattığımız gibi küçük dinamik aralık farkları var ya da cilt tonlama, renk işleme farkları var ama büyük bir geliştirmeden bahsetmek bence zor. Şu an izlediğimiz örnekte en büyük fark olarak renk tonlarını gösterebilirim ama o bile ufak bir fark. Belki benim gözümden kaçan bir şey vardır. Eğer sizin gördüğünüz başka bir fark varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra ile S yirmi üç Ultra'nın genel bir kamera karşılaştırmasını yaptık arkadaşlar. Ve sonuç olarak zaten videonun tamamında aynı şeyi söyledim. Çok ufak farklar var. Yani sırf bu fark yüzünden S yirmi iki Ultra'dan S yirmi üç Ultra'ya geçmeye bence gerek yok. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ne olsaydı S yirmi üç Ultra'nın kamerası çok daha fazla gelişmiş olurdu veya tercih sebebi olurdu? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.